Ben de bunu unutmuştum da almak için döndüm.
<clears throat> Buyurun tabii.
Sen iyisin değil mi?
Ben mi? Ben <laughs> ben iyiyim tabii. Neden sordunuz? Ne oldu ki?
Yani bilmem, girdiğimde bir şey söylüyordun sanki.
Yo, bir şey mi diyordum ben? Yok, ben bir şey demiyordum.
Neyse, bana öyle geldi o zaman. Gideyim ben. Hadi görüşürüz.
Tarık Bey... Hala benim için pek rahat değil. Bekir buralardan bir yerden çıkacak diye çok korkuyorum.
Merak etme. Rahatça uyu sen. Burada yanına yaklaşamaz senin. Çok güvenli bir yerdir burası.
Hayır, ben kendim için değil, ben sizin için korkuyorum zaten.
Rahat ol. Benim de yanıma yaklaşamaz artık. Bu saatten sonra cesaret de edemez. Sen şimdi gözlerini yum, güzel şeyler düşün. Ve rahatça uyu. Anlaştık mı? Hadi bakalım. İyi geceler.
Tarık Bey. Yine de evinize vardığınızda bana haber verir misiniz?
Peki.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.